Kenan abi. Abi. Kenan abi. Abi bir konuş gözünü seveyim ya. He? Bir kız için değer mi be abim be?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Neredesin oğlum sen?
Buradayım.
Buradayım. Oğlum. Kenan abi. Sabahtan beri konuşmuyor oğlum. Gık demedi.
Nasıl konuşmuyor ya? Kenan abi. Selamünaleyküm abi. Abi. Niye konuşmuyor lan bu?
Deli Meryem. Kenan abiye yüz vermemiş. Kenan abi de konuşmama orucuna başladı.
Ne orucuna başladı?
Konuşmama orucu.
Konuşmama orucu mu? Öyle oruç mu olur lan? Ölüm orucuna daha yeni alıştı. Konuşmama orucu nereden çıktı?
Ben nereden bileyim lan? Yeryüzündeki bütün oruçları tutuyor işte adam.
Oruç adamın kafasına vurdu. Ben bunu konuşturmasını bilirim kanka. Ülen Kenan! Sen kimsin deli Meyrem sana bakacak lan? Önce bir tipine bak, aynaya bak. Davul bile dengi dengine, armut.
Şevket otur.
Kıpırdayamıyorum kanka.
Şevket otur yerine. Şimdi ikimizi de öldürecek. Bir sus gözünü seveyim.
Kenan abi konuşmuyor kanka. Kesin konuşmama orucunda sağlamasını yaptı. Beni öldürmediğine göre kesin. Çok korktum lan. Oo, aleykümselam Hicabi gel. Gel kardeşim, gel otur.
Hicabi hoş geldin ya.
Gel. Ne haber Hicabi?
Hicabi tam zamanında geldin yemin ediyorum. Ne yaptın Hicabi? <laughs> Ana. Ha, bu da duymama orucuna mı başladı acaba?
O ne lan? Hicabi. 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 Ha, açtı bu orucu açtı.
Bana mı dediniz abi?
Yok.
Masayla konuşuyoruz. Ne oldu hayırdır? Senin de Kenan abi gibi Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Sorma Şevket abi sorma. Ya Gizem'in ailesini ikna ettim. Bizimkiler Nuh diyor, peygamber demiyor. Ya ben bu şekilde evlenemem ki. Evde kaldım.
Ya saçmalama be Hicabi, Allah'ınız aşk olsun sana ya. Kızın ailesi istedikten sonra boş ver kendi haline, evlen git işte ya.
İşte öyle değil Şevket abi. Gizem'in annesi eğer ailen kızımı istemeye gelmezse sana kızımı vermeyeceğim diyor.
Ha, o zaman iş başka ki seninkiler istemeye gitmezler.
Ne demek istemeye gitmezler lan?
Şevket abi.
Kenan abi. Konuştun işte. <laughs> Korkuttun bizi yemin ediyorum.
Ya bu çocuğun da tansiyonu geçmedi gitti ya.
Ya Kenan abi aşk olsun, öyle oruç mu açılır abi?
Ne demek sizinkinler Gizem'i istemeye gitmeyecek ya? Sizinkinler gidip Gizem'i isteyecekler. Deli Meryem de bana kalacak.
Nasıl olacak o iş Kenan abi?
Burayı irtibat bürosu yapacağız.
<laughs> Süper fikir.
Çok güzel ha. Anladık mı? Ben anlamadım.
Gizem'le Hicabi'yi evlendirme irtibat bürosu. Nasıl ama? Ha?
Güzel.
Aklımı seveyim.